Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlere Steam'de beleş bir şekilde nasıl paralı oyunlar indirilir, nasıl hesaba çekilir onu göstereceğim. Çok zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak Google'ımıza giriyoruz. Ama e, neyse onu sonra yapalım abi. Şimdi buraya buraya Steam Tools yazıyoruz. Tamam mı? Şu bir kalıyor. Sonra bir tane daha sekme açıp buraya SteamDB yazıyoruz. Bu da kalıyor. Şöyle bir ikileme yapıyoruz. Bu ikileme çok önemli. Bu ikisi bizim hayatımız. İşte bu oyunları çekeceğimizi gösterecek şey. Ben size bir kanıtta yapardım ama şu an giremiyorum çok. Tamam. Mesela Steam Tools. Bakın bu değil. Bu. Böyle Kore yazısı ya da Çince yazısı olan sanırım bunu indireceğiz. Şimdi buna giriyoruz. Şimdi e, dili bir şey yapmanıza gerek yok zaten, çok basit. Şuradaki mavi şeyli yani renk yanan şeye tıklayacaksınız. Sonra buradan şu ilk olana tıklayacaksınız. Zaten solda indiriyor. Tehlikeli diyor ama yani ben yapıyorum. Kaspersky'ım var. Bu kadar. Sadece Google engelliyor yani bu kadar. Google'da işte biliyorsunuz zaten. Mesela şöyle yapalım. İndirme geçmişi yapıp mesela tehlikeli dosyayı indirdiğim. Vallahi hiçbir şey yok. Şu ana kadar hep yaptım. Dosyayı açıyoruz. Evet diyoruz. Burada welcome to Steam Stop diyor. Next diyoruz. Install diyoruz. Run Steam Tools diyor. Finish diyoruz. Açılacak şimdi. Şimdi artık şöyle bir şeyimiz var gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Geliyoruz SteamDB'ye. Ama onun öncesinde Steam'den bir çıkış yapalım. Şu anlık işimiz yok çünkü. Ha, burada kaldı. Değil mi? Ee, şimdi bakın. Buraya oynayacağınız veya paralı oyunu üstünüze çekeceğiniz bir oyun yazın. Bütün oyunlar olmuyor. Mesela ben Euro çekeyim üstüme <clears throat> hemen. Bakın buraya girdiniz ya. Burada App I D kısmında yazan şu yandaki numarayı kopyalıyorsunuz. Kopyaladınız mı? Şimdi geliyorsunuz buraya. Buraya C Y V sav nokta top yazıyorsunuz. Pardon, yanlış oldu. Generator Loa Manifest diyor. Böyle bir yer açılacak. Buraya tıklıyorsunuz. Ben linki veririm zaten. Link şu olması lazım sanırım. Evet, tamam. Şimdi bu linki buraya şu anda mesela beş yüz elli dört kişi aktifmiş. Şimdi bu kopyaladığımız App I D'yi buraya yapış. Allah pardon, biz yanlışlıkla şey yaptık değil mi? Yapıştırıyoruz abi. <clears throat> Yapıştırdık mı? Şimdi bizi böyle bir yer bekliyor. Bekleyin. Bekleyin. Click here. Buna basacaksınız. Bastınız mı? Bekleyin. <clears throat> Daha bunları yapacaksınız. Mesela daha iyi işaret. Ee, bu var. Başka da yok sanırım. Ha, olmadı mı?
Olur şimdi. Ha, böyle bir yer çıkıyor. Buradaki her şeyi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ha, şimdi buraya bekleyin. üç, iki, bir, sıfır. Get link deyin. Çıkın. Bir daha get link deyin. Ve dosyanız indi. Tamam şimdi. Şimdi abi buradan masaüstü dosyalarını bir göster diyelim biz. Şimdi buradan şöyle sekmemizi şöyle bir küçültelim. Allah. Şu indirilenlere gelip şuradaki dosyayı şuraya atın. Heh. Nereye geldi? Heh, buraya. Bu dosya burada kalsın. Şu dosyalar da şurada kalsın. Şimdi bu dosyayı açın. Buradaki yaklaşık bütün dosyaları alın ve buraya atın. Sonra şunları bir çıkaralım. Ee, ya bu oyununki uzun yani. Diğer oyunlarınki normalde üç dört tane falan oluyor. Bu Euro Truck fazla. Şimdi buradaki şeyi buraya atıyorsunuz. Steam Tools indirdiğimiz şeyi. Sonra Restart, ay, Launch Steam deyin. Sonra buradaki dosyaları şöyle atalım. Delete diyelim. Evet dedik. Bakalım gelmiş mi? Gelmemiş olabilir. Bakıyorum. Heh, gelmiş abi. Gördüğünüz gibi. Var mıydı? Zaten yoktu. Üstümüze çektik. Şimdi ben bunu indireceğim. Oynayacağım. Ya işte böyle böyle mesela Cyberpunk'ı, bunu, bunu. Sonra Forza Horizon'u çektim üstüme. Sonra e, bunu yaptım. Bunu, bunu satın aldım. Bunu da satın aldım. Bunu çektim. Bunu çektim abi. Bu. Bu e, bunu arkadaşım anlatıyor. Ortak kanalımızda var. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu sadece öyle kurmakla olmuyor. Burada bypass dediğimiz bir şey de oluyor. Onu zaten anlatacak o Rust'ı sonra. Ama şu, bu oyunlarda şöyle bir şey var. Online oynayamıyorsunuz. Çünkü mesela biz bu oyunu üstümüze çektik ama sadece burada böyle gözüküyor. Ama buraya geldiğimizde mesela oyunu satın almadığımız bir şekilde gözüküyor. Ya bu da olacak. Yani tek oynarsınız. Mesela otobüs şey gelecekmiş sanırım. Alırsınız otobüsünü öyle gezersiniz. Olay bu yani. Lütfen onun için şey yapmaya çok gerek yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.